Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Savaş gibi kötü karakterleri artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki Yemin dizisi sezon finaline doğru arkadaşlar Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Savaş gibi kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Savaş'ın Yemin dizisine girmesiyle beraber ortalığın karışmasıyla beraber yeni bölümlerde ve sezon finaline doğru Yemin dizisine yeni karakterler dahil olmaya başlayacak mı? Bu karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber Meltem'in ve Tülay'ın sonu gelecek mi? Ve yaşanan son bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde yeni sezona Yemin dizisi devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve her zaman kötü karakterler izliyoruz. Yeni sezonda artık güzel ve iyi karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Savaş gibi karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde ve sezon finaline doğru Meltem ve Tülay'ın Yemin dizisine veda etmesiyle beraber Savaş'la beraber yeni karakterler de Yemin dizisine dahil olacak arkadaşlar. Savaş gibi karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber Savaş bir taraftan Gülperi ve Emir'le uğraşırken diğer taraftan Yemin dizisine dahil olacak karakterler Kemal ve Narin'le uğraşmaya başlayacaklar. Ve yeni sezonda da yeni karakterler sayesinde yine ortalık yeniden karışmaya başlayacak. Sizler de bu şekilde devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.